Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ed-dersu Ed-dersu saminu ve selasune min İzharil Esrar. İzhâru'l Esrâr kitabının otuz sekizinci dersini okuyoruz. Ve fi gayri hazeynil mevdi'ayni, bu iki yerin dışındaki cümlenin durumu. Yani o cümle ki kendisinden haze lefz alınıyor veya o cümle ki mesder tevilindedir. Bu iki cümlenin gayrisi olan cümleler la yekunu lehu, o gayr için i'rabun. Bu iki yerin gayrisindeki cümleye i'rab yoktur. Yani hazele sanan cümleye mahal var. Mesder tevilinde olan cümleye mahal var. Bu iki yerin gayrisine mahal yok. İlla bu yerler, mevadiller hariç. İlla en teka'a haberen li mubtedeyn. Ha, herhangi bir cümle mübtedaya haber olursa buna mahal var. Mahalli nedir? Aşağıda geliyor. Örnek ne gibi? Nahu Zeydun ebuhu kaimun. Ebuhu ikinci mübteda. Kaimun ebuhunun haberidir. Ebuhu kaimun cümlesi Zeyd'e haber olur. Bu cümleyi mübtedaya rapt eden ait ebuhu, rabıt ebuhu'daki demirdir. Bu cümle ismiyenin mübtedaya haber olmanın misalidir. Ev li babi inne veya babi inneye cümlenin babi inneye haber olması. Nahu inne zeyden kâme ebuhu, kâme ebuhu cümle fiiliyedir. İnneye ne olmuş? Haber olmuş. Rabıt da nedir? Ebuhu'daki demir. İki örnek getirdi. Biri mübtedanın haberi, biri innenin haberi. Biri cümle ismiyenin misali, biri de cümle fiiliyenin misali. Peki böyle olursa cümlenin mahalli ne olur? Fetekunu. Bu haber olan cümle merfuatel mahalli. Merfuatul mahalli, mahaldir, mübteda haberdir. Veya mahalle merfu inneye nedir? Haberdir. Bu bitti. Demek ki mübtedaya haber olan, inneye haber olan cümleye mahal vardır. Mahalli nedir? Mahalli rafedir. Ev li babi kane.
Ev li babi kane. Babe kaneye ne olursa, babe kaneye haber olursa. Ev li babi kane. Yani efal-i nakiseye haber olan cümleye mahal vardır. Nedir geliyor? Örnek ne gibi? Nahu kane zeydun ebuhu alimun. Ebuhu alimun cümlesi kaneye haberdir. Mahalle mensup. Ev kade veyahut da babe kadeye ne olursa haber olursa. Mahalli nedir? Gelir. Örneği ne gibi? Nahu kade zeydun yahrucu. Yahrucu cümlesi mahalle merfu kadeye haber olur. Ebu alimi cümlesi mahalle merfu, mahalle mensup kaneye ne olur? He, mahalle mensup kaneye haber olur. Her iki kanın haberi de, kadenin haberi de, bu iki babanın haberi de nesbe. Tabi kendisi söylüyor. Ev mef'ulen saniyen li babi alime. Alimenin ikinci mef'ulü olursa o cümleye de mahal var. Mahalli nedir? Nesbedir. Örneğin nahu alime zeydun amren ebu kaimun. Alime fiil zeydun faal amren birinci mef'ul ebu kaimun cümle ismidir. Bu cümle ismi mahalle mensup alimenin ikinci mef'ulü olur. Ev salisen li babi a'leme veya babi a'leme üç mef'ul istiyor. Üçüncü mef'ulü olur. Buna da mahal var. Nedir? Mahalli geliyor, nesbedir. Örneği nahu a'leme zeydun amrun bekrin ebu kaimun. Bu ebu kaimun a'lemenin üçüncü mef'ulüdür. Manası nedir? Zeyd bildirdi. Kime? Amren Amre bildirdi. Amre neyi bildirdi? Bekren Bekir ebuhu kaimun. Bekir'in babası kaim olduğunu Zeyd Amre bildirdi. Ev muallakan anha. Muallakan geçenlerde İsar'da da geçti. Anha muallakanın naibul faali olur. Cümle muallaku anhel amildir. Amil kendisine talik edilmiş. Lefsen amel yapmaz, mahallen yapar. Ameli nedir? Nesbedir. Nahu alimtu akaimun zeydun. Akaimun zeydun hemze istifham olduğu için alimtu kaimun zeydunun amelinden talik edilmiş. Amel yapmaz. Bu kaimun zeydun. Eğer desek kaimun ismu faaldir, fiil tevilindedir. Zeyd onun faali ise o zaman cümle fiili oluyor. Eğer desek Zeyd mübteda, kaimun onun haberidir dersek cümle ismi olur. Onun için iki misal, bir misal getirdi. Cümle fiiliye, cümle ismiye de elverişli olur. Ev halen cümle ne olursa, hal olursa ona da mahal var. Nahu cani zeydun ve huve rakibun. Ve huve rakibun cümlesi mahalle mensup Zeyd'e ne olur? Hal olur.
Peki cümle kaneye haber olursa, kadeye haber olursa, alime babına mef'ul sani olursa, a'leme babına mef'ul salis olursa, muallaku anha olursa, hal olursa bütün bu durumlarda cümle ne olur? Fetekunu mensubetel mahalli. Mensubetul mahall olur. Pek dedik ya, bu iki yerin dışındaki cümlelere mahal yok. İlla mübteda haber olursa, inneye haber olursa mahalli raf'edir. Kane, kade ya haber olursa, alime, a'leme mef'ul sani salis olursa, muallaku anhel amil olursa, hal olursa bu durumlarda da ne olur? Cümle mensubetül mahal olur. Ev cevaben li şertin cazmin ba'del fa'i. Ev cevaben li şertin cazmin ba'del fa'i. Fa'dan sonra bir şart-ı cazımın cevabı olursa, yani cezme yapan bir edata cevabı şart olursa ve kendisinde kendisinin başında da fai cezaye de olursa, fai cezaye olursa, ev iza veya izai cezaiye olursa, bu cümleye mahal var. Fa veya iza olduğuna göre fa iza delalet ediyorlar ki bu cümle min haysul cümle raf edilmiş, bu cümle min haysul cümle meczumdur. Örnek ne gibi? Tabi cezme ben söylüyorum, kendisi zaten söyleyecek. Nahu in tukrimni fe ente mukremun. Ha fe ente mukremun inin ceza şartıdır. Başında fa vardır. Bu cümlenin mahalline i'rab vardır, nedir? Cezmedir. Fettekunu mezzumetel mahalli. Fettekune mezzumetel mahalli. Bu cümle ne olur? Mezzumetul mahall olur. Yani mahalli mezumdur. Ev taka sıfeten li nekiretin veyahut da herhangi bir cümle bir nekireye sıfet olursa ona da mahal vardır. Yani niye nekire sıfet olursa, niye marife demiyoruz? Çünkü kuraldır. Cümle min haysu cümle ne marifedir ne nekiredir. Yalnız cümle mufrede muevveldir. Mufrede tevili sahihdir. Cümlenin mufrede tevili sahih olduğu için cümle mufred tevilindedir, hükmündedir. Onun için nekireye sıfat olabilir, marifeye sıfat olmaz. Örnek ne gibi? Nahu caeni raculun ebuhu kaimun. Ebuhu kaimun cümle ismiyedir. Racule sıfat olmuş. Bu cümleye de mahal vardır. Nedir mahalli? Şimdi gelecek. Peki Ebu Kaimun gerçekten bu cümle mufrede tevili sahih midir? Evet. Cani raculun Kaimun ebuhu. Bak kaimun ebuhu'ya tevil yapıldı. Kaimun lefsi mufreddir. Ev matufetten ala mufredin. Nahu zeydun daribun ve yaktulu. Bu yakt ve yaktul vav yaktulu daribuna atfediyor. Mufred olan daribuna atfetmiş, yaktuluya mahal vardır. Yaktulunun cümlesine mahal var. Nedir? Raf'adır. Niye? Çünkü metbu'u, matfu aleyhisi raf'adır. Ev cümletin la mahallun minel i'rabi. Bir cümle i'rabda kendisine mahal olan bir cümleye atıf olmuş ise buna da mahal var. Nahu zeydun ebuhu kaimun. Bu ebuhu kaimun cümle ismiyedir. Ebuhu kaimun cümle ismiyedir. Öyle demeyelim. Ev cümleten lah mahallun minel i'rab na zeydun ebuhu kaimun. Bu mübteda haber. Ha vebnu kaidun. Bu vebnu kaidun cümlesi ebuhu kaimun cümlesi üzerine matuftur. Matufu aleyhi mahalle merfu zeyde haberdir. Vebnu kaimun o da mahalle merfuken söylüyor. Ev bedeli min ahadihima. Cümle bir mufrede veya kendisine mahal olan bir cümleye bedel olduğu zaman bu bedel olan cümleye mahal vardır. Nedir? Mubdel minhu olan mufred veya cümlenin mahalli, yani mubdel minhu olan mufredin i'rabı neyse veya cümlenin i'rabı mahallisi neyse bunun da i'rabı odur. Ev tekiden lisaniyeti veyahut da cümle mahalli olan herhangi bir cümleye tekit olursa buna da mahal vardır. Ev beyanen laha. Ev beyanen laha. Veyahut da herhangi bir cümle kendisine mahal olan bir cümleye ne olursa bedel olur, beyan, atful beyan olursa. Çünkü bazen mubdelun minhu'da hafa olur. Beyan olan cümle o hafayı kaldırır. Dolayısıyla atful beyan faydasız kalmış olmuyor. Ha ev tekiden lisaniyeti ev beyanen laha ala ra'yi, yani bir görüşe göre bu ehle maaninin, yani ulema-i maaninin görüşleridir. Ne diyorlar? Diyorlar cümle, cümleye bedel atful beyan olabilir. Niye ala ra'yin, ala ra'yi ehl maani diyoruz? Çünkü nuhatlara göre veya nuhatların cumhuruna göre cümle ne olmaz? Cümle bedel olmaz. Cümle atful beyan olmaz.
Yani nuhatlara göre cümle beyan da olmaz. Beyan olana da tabi olmaz. Ama bedel olabilir. Yani nuhatlara göre cümle e, beyan olmaz, bedel olabilir. Maanilerin görüşüne göre cümle bedel olduğu gibi beyan da olur. Onun için ala ra'yin e, haşelerde muhakkak bakın, ala ra'yi ulemail beyaniyin diye kaydederler. Feyekunu i'rabuha ala hasebi i'rabil metbu'i. Bütün bu durumlarda neydi durumlar? Ev teka sıfeten li nekiretin, ev ma'tfeten ala mufredin, ev cümleten laha, ev cümletin laha bedelun mahallun minel i'rab, ev bedelen min ahadihima, ev tekiden lisaniyeti, ev beyanen laha. Bütün bu durumlarda feyekun i'rabuha ala hasebi i'rabil metbu'i. Metbu'un i'rabi ne ise bu durumlarda tabi olan cümlenin i'rabı da aynı odur. Belli bir i'rabi raf'a, nesbe, cezme, cerre diyemeyiz. Metbu'un i'rabi neyse rafa ise raf'adır, nesbe ise nesbedir, cezme ise cezmedir, cerre ise cerredir. Şimdi bu kim, bugünkü dersimizin, hatta evvelki günün dersinin sonlarından buraya kadar olan bu tefsirin şimdi özetini bize söylüyor. Ne diyor? فَالظَّهَرَ مِنْ هَازِل cümleti. Hani fe in uride bil cümleti geçti ya. Ve ismiyetun ve hiyel murakkebetu minel mubtedei vel haberi ev min ismil harfil amil ve haberi nahvu zeydun kaimun inne zeyden kaimun fe in uride bil cümleti, ha oradan ta buraya kadar. Fezahre min hazil cümleti ennel cümlete kısmani, cümle iki kısımdır. Kısmın fi tevilil mufredi, bir kısım cümle mufred tevilindedir. Feyekun, o nasıl oluyor? Ha edat-ı mesder başında olur, edat-ı mesderle olur veya edatsız, fark etmiyor. Mufred tevilinde olan bir kısım cümle var. Feyekunu lehu i'rabun fi kulli mevdi'in. Her yerde ne de gelse ona i'rab vardır.
Mufrede nasıl i'rab varsa, terkibe giren mufred nasıl i'rabsız olmuyor ise, terkibe mufred tevilinde olan cümleye de mutlaka i'rab var. Yani niye mutlaka var? Çünkü mufred tevilinde olan cümle ancak terkibe giren cümle olur. Terkibe giren cümle mufred hükmünde ise, terkibde nasıl bir mufred terkipsiz olmuyor ise, terkibe giren cümle de terki, i'rabsız olmuyor. Ve zalike bu mufred tevilinde olan cümle eyden kısmen dedik iki kısım. Ma uride bih lefsuhu, hani haze lefs alınan cümle kendisinde. Bir de ma uride bih manen messeriyun. O cümle ki messer manası kendisinden irade edilir. Ha başında edat-ı messer var, ha yok. Ve kısmun minel biti. Bir kısım cümle, cümle iki kısımdır. Bir kısım cümle mufred tevilindedir. Buna mahal var. Ve kısmun minel cümleti la yekunu fi tevili mufredi. Mufred tevilinde değildir. Ve kısmun minel cümleti la yekunu fi tevilil mufredi. Ha bu tevili mufredde olmayan cümle felâ tekunu ma'muleten, bu cümle hiçbir yerde mamul olmuyor. Yani felâ tekunu ma'muleten fi cemi'il mevadi müstesna minhum mahzuf orada. İlla fi hamseti mevadi. Beş yer hariç. O beş yerde haberun. Haber olan cümleye mahal var. Hangi haber olursa olsun. Mübtedanın haberi mi, innenin haberi mi, kananın haberi mi, kadanın haberi mi fark etmiyor. Bir. Ve mef'ulun, ha mef'ulü sani, ha salis. Ona da mahal var. Ve cevabı şartı cazmi ma'al fa ev iza, buna da mahal var. Nedir bunun mahalli? Haber olana mahal var. Ya raf'edir ya nesbedir. Mef'ule mahal var, nesbedir. Cevab, cevab, cevab şartı cazme mahal var, cezmedir. Ve halun, hal olan cümleye mahal var ki nesbedir. Ve tabi'un, o cümle ki nedir tabidir? Neye tabidir? Ha mufrede tabidir veya kendisine mahal olan herhangi bir cümleye tabidir. Mufredin i'rabi neyse, tabi olduğu cümlenin mahalli, i'rabı mahallisi neyse, bunun i'rabı da odur. Belli bir i'rabı yoktur. Rafa ise rafa, nesbe ise nesbe, cezme ise cezme. O hakeza. El mamulu bil asaleti. Ha, şimdi biz mamulden bahsediyoruz. Mamul iki kısım. Mamul bil asalet var, yani ameli esli olan mamul var. Mamule bir, te, te, bir tebe olur. Tebiiyet yoluyla mamul olan vardır. Önce mamul bil asaleti merfuat olan var, mensubat olan var, meczumat olanlar var.
Mecruratlar olanlar var. Sonra mamule bir tebe geliyor ve bunlar da bitince mamul babı da bitmiş oluyor. Üçüncü baba, i'rab babına geçmiş oluyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.